Şimdi bu başarı e, örgütlerimizin inancından kaynaklanmaktadır. E, İl gençlik kollarımız, il kadın kollarımız özellikle e, on yedi ilçe başkanımız ve yardımcılarının, e, yönetim kurullarının e, gece gündüz demeden aktif olarak çalışmaklarından kaynaklanıyor. Bir kere inanıyorsan e, karşında hiçbir güç duramaz. Zaten e, çevre illerden e, taşıma gelmemesinin nedeni genel başkanımızın e, bir genelgesi vardı. Kesinlikle mitinglerimde başka illerden kimse gelmeyecek. Biz de bu genelgeye uyduk. E, örgütlerimizin yanı sıra halkımızın bir teveccühüdür bu e, miting kalabalık geçmesi. Halk artık Cumhuriyet Halk Partisi'ni e, kucaklamıştır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarına inanmaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında tüm sorunların çözüleceğine inanmaktadır. Ben burada mitingimizin e, başarılı geçmesinde e, en önemli faktör olarak ilçe örgütlerime, e, parti üyelerime ve özellikle şu e, genel başkanımız izlemeye gelen Samsun halkına teşekkür ederim.